Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla Dizi Aşkı kanalında sizlerleyiz. Dizi Aşkı'nın değerli takipçileri Birce Akalay ve yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol'dan yepyeni çok güzel samimi fotolar geldi. Biz de sizlere sunuyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi, takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.